Hepinize günaydınlar. Şu an biz yeni uyandığımız için aslında bu yeni bir vlog olacağı için merhaba mı desem acaba? Biz şimdi kahvaltı iniyoruz. Canım burası. <laughs> Asansörü mü arıyorsun?
Evet.
Yoksa etrafı mı keşfediyorsun?
Var asansörü.
<laughs> Asansör burada da.
Gel gel gel. Oradan
Buna mı basmam lazım? Buna basmam lazımmış. Hadi bakalım. Dünkü o karanlıktan sonra şuraya bakar mısınız? Muhteşem. Çok güzel. Ay Allah'ım, şapşik şapşik. Bahçeyi var ya size göstermek için sabırsızlanıyorum. Gel, kahvaltı tarafı şurada. Adamımız orada bizi bekliyor. Normalde kahvaltı saati saat on buçuğa kadarmış ama biz bayağı bir geç kalmışız diyeceğim ama bayağı dediğimiz yirmi dakika falan geç kaldık. O yüzden her şeyi toplamışlar. Bize gereken ne varsa onları getirecekler artık. Evet. Kahvaltıya geç kaldığımız için o yüzden ne buldularsa onu getirdiler. Fazla bir şey kalmamıştı. Artık normal kahvaltılara da budur diye biliyorum ama bu vardı, bunu getirdiler. Buna da şükredelim. Aç kalmadık en azından. Arkadaşlar flamingolara bakar mısınız? Hemen otelimizin yanı. Şurası bizim otel ya. Neresi şurası? Burası da flamingoların olduğu bölge. Muhteşem bir sürüler yani şöyle. Bayağı çok fazla var. Şu ileride daha çok fazla var ya. Ay çok güzel. Denizin kokusu. Ne kadar çok özlemişim ya. Vallahi. Bir de var ya yolun diğer tarafı, şu arka tarafı var ya, bu tarafta da deniz var. Aynı Türkiye'deki sistem gibi arabanızda kalıyorsunuz, onlar dolduruyor. Çok güzel bence. Bunu da çok sevdim. Aynı Türkiye'ye benziyor. Şimdi bakalım ne kadar oluyor. Bu yukarıdaki ne oluyor? Dinar mı oluyor?
Evet.
altmış. Kaç dinarlık yükleyeceğiz biz?
altmış beş dinar dolduralım.
altmış beş dinar. Ne kadar? Kaç litre?
otuz, otuz.
otuz litre. altmış beş dinar ne kadar yapıyor?
Litresi, litresi iki dinar.
Litresi iki dinar. iki dinar ne kadar yapıyor?
iki dinar yetmiş sent.
yetmiş cent. Yani üç dinar e, bir euro yapıyor. Artık <laughs> böyle bir matematikle kapatıyorum. Buralar sürekli böyle, yani gittiğimiz böyle şehir dışı hariç her yer böyle.
Amen Bank. <laughs> Ay, Amiyel de varmış burada. Bakalım neler var. Aynı Türkiye'dekiler gibi sürekli her yerde tabelalar var. Böyle şey, özellikle İstanbul'dan Silivri'ye giderken böyle mağazalar böyle büyük. Ondan sonra avizeciler falan. Çok benzetiyorum ya. Arabada süslenmiş. Acaba düğün mü var? Burası da yanlış bilmiyorsam Tunus'un e, meydanı diye biliniyor.
Pürüzlü Kasap Meydanı.
Burada nasıl?
Pürüzlü Kasap Meydanı.
Merci. Burada bütün hani festivaller olsun birçok şey burada kutlanıyormuş. Şu karşıdaki de Saidi Camisi falan, öyle bir şey mi? O da öyle bir şey olması lazım.
Kaldır.
<laughs> Bu da bir tane cami, başka bir cami. Camilerin hepsi yan yana mı bu kadar? Bizim gitmek istediğimiz cami ya hastane mi?
Cami değil oğlum, o hastane o. Soldaki hastane.
<laughs> Ay, gitmek istediğimiz cami Medina Zeytuna Camisi. Oraya gideceğiz. Yok ya, bu camiyi bildiğimiz camiye benziyordu. O taraf belki olabilir hastane.
Sağdaki cami, soldaki hastane.
Evet. Tamam.
Bizimkiler kadroydu abi.
Hı hı. Arkadaşlar şimdi arabadan indim. Buradan şöyle arabaların içinden ezilmeden geçelim. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Çok tatlı. Şöyle sadece girmeden. Umarım yasak değildir. Şey yapmadım ama. Ruh. İçeriye bakalım mı? Hadi içeriye bakalım. Acaba kadınlar girebilir mi? Çok güzel. Sadece galiba erkeklerin olduğu bölüm. İşte gelebilirsin diyor ama bilmiyorum. Merci beaucoup.
Ay şu çiçekler çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Benim gitmek istediğim yer şu yukarıda aslında. Önünden geçtik. Tam olarak ne olduğunu anlam veremedim. Böyle bakırcılar mı desem bilmiyorum, başka bir şey mi? Anlamadım. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Burada da bir şeyler var. Yok. Pazar mı sandım? Pazar mı sandım? Pazar sandım ama değilmiş. Şöyle şu tarafa gideceğim. Ne yapıyorlar acaba? Gitmek istediğim yer şurası. Aşırı sıcak şu an. Normalde biz Paris'teyken inanılmaz soğuktu. Şu an bu sıcaklık, emin olun şu an otuz derecelerden fazla ama hiç umurumda değil. Burasını çok merak ettim. Çok enteresan geldi bana. Ne olabilir burası? Ne olabilir? Bonjour. Selamünaleyküm. Vous parlez français? Un petit peu? Un peu. Vous faites quoi en fait?
Je fabrique euh, l'accessoire de, de la, la porte ancienne.
Les portes? Les anciens, d'accord. Böyle eski kapı kolları yapıyorlarmış.
Vous pouvez voir le, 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 le catalogue.
Machine. Ah, d'accord, merci.
تطبيع وإعادة تشكيل السياسية اللي فرضتها المقاومة في الأيام الأخرانية نعم.
Burada hani nasıl yaptıklarını gösteriyorlar. Hani bu kapı kollarını yapıyorlarmış.
جعلت من بعض الأنظمة العربية تعيد النظر في برشا حسابات كما النظام المصري اللي استحسن.
Böyle. Çok güzel. Merci beaucoup. Yani böyle. Yani bu şekil. Şey, e, normalde ben buraya gelmeden önce YouTube'da bazı insanlar görmüştüm. Böyle buraları çekerken bayağı böyle bir çekingen falan şey yapıyorlar, çekim yapıyorlar. Çok da böyle hoş olmayan görüntülerle karşılaştım. Sanki buradaki insanlar böyle insanı yiyorlarmış gibi gösteriyorlardı. O yüzden hiç hoşuma gitmedi. Au revoir, merci. Ee, çok da iyi insanlar gerçekten, hiç de öyle onların çektiği gibi insanlar değiller. Güler yüzlüler, konuşkanlar. Şey diyorlardı, hani çekime asla izin vermiyorlarmış. Çekim yasak oluyormuş. Ee, ondan sonra telefona karşılarmış. Hiç de öyle bir şey yok yani. Gayet çok güzel. Bu da çok güzel. Öyle söyledim. Ee, beni durduran bir abi, amca diyeyim. Bana dedi ki çok dikkat etmen lazım. Burada hırsızlar var, telefonunu çalabilirler diye. Şahsen hani öyle söylüyorlar ama ben pek korkmuyorum inşallah. <laughs> Telefonumu da çaldırmam. Yani gördüğüm kadarıyla normal insanlar yani niye böyle yapsınlar ki? Olabilir de yani. <laughs> Belli de olmaz. Burada da Meyve falan satıyorlar, çok güzel. Var ya, şaka gibi kadının biri de beni durdurdu. O da bana çok dikkatli olmamı söyledi. Telefonunu çaldırabilirsin dedi. Kesinlikle dikkate almam lazım. Bu kadar kişi söylediyse demek ki var bildikleri bir şey. Arkadaşlar şimdi pazara geldik. Hatta şurada e, etler var. Öyle çok sıcakta çok çok bozulur ya. Bozulmaz mı? Buranın pazarını da gelmiş görmüş olduk ya vallahi. Efendim? Kedi? O vallahi keyfine diyecek yok onun. Elbiseleri çekeceğim ama elbiseler de öyle güzel elbise bulsam çekeceğim. Elbise yok. Ay çok fazla şey kokuyor, baharat kokuyor. Acaba bu taraf meyve sebze bölümü, elbise bölümü ayrı mı oluyor? <laughs> Hani bazen öyle oluyor ya. Meyveler o kadar güzel kokuyor ki yani bildiğimiz meyve kokuyor. Onun haricinde yurt dışında yani özellikle Fransa'da meyve kokusu almak imkansız. Mesela kavunun yanından geçiyoruz ya. Kavunun o buram buram kokusu geliyor. Hurma. En çok ayakkabıcı gördüm ben ya. Butlar ya şöyle. Abi helal et. <laughs> Hmm. Ay vallahi gelim dönüşte alırım inşallah. Ay acayip lezzetliydi ya. Yıkamadan da yedim. Çok güzeldi. Hey bebeğim ya. Allah'tan eşim var. Bütün her şeyi ona taşıttırıyorum. Galiba şimdi elbise bölümüne geldik. Bakalım elbise varsa çekeceğim. O kadar kalabalık ki ve hemen hemen herkes maskesiz diyebilirim yani. Pek maske yok. Ay şunun tatlılığın. Az önce bir tane gördük. Kedi çok tatlısın. Nasıl masum bakıyor. Elbise bölümü ben sadece bu kadar mı? Aa, öyle gözüküyor ama sanmıyorum. Bence daha güzelleri de vardır.
Ha, bu ayakkabılar güzel mesela. Rahatlığı tartışılır ama güzel. Ne kadar? Bir sadece meraktan sorayım. Ee,
Medina ne kadar?
kaç dinar? Selamünaleyküm. Combien?
السوم هذاك تحب سوري ولا بالعربي؟
Ko- Ee, Türk.
تركي.
Ee, oui.
Combien؟ خمسة وعشرين دينار.
vingt-cinq dinar. Ok, merci.
انت تركيا؟
Oui.
وين؟
İstanbul.
اسطنبول.
Oui.
انقرة.
Merci.
تركي.
Ah bon? Türk müsünüz?
Origine origine.
Ah, origine Türk. D'accord. Ok, merci beaucoup. Au revoir. yirmi beş dinar yedi buçuk euro yapıyor. Yani çok ucuz bence. Güzel. Az önce şöyle iki kilo dut aldım. Şimdi de çok güzel kokan çilek alacağım. Çilekler de aşırı güzel kokuyor ya. Böyle anlatamam size kokusunu. Buradan oraya geliyor mu koku? Pazarın diğer tarafından çıktık. Bu tarafına geldim. Bu taraf diğer tarafa göre çok daha sakin. Çok daha güzel bence. Diğer taraf çok kalabalıktı. Sadece meyve sebze vardı. Burada meyve sebze haricinde galiba her şey var. Yalnız çok kokuyor diyecektim. Balık da olduğu için tam oldu. Eşim çağırıyor sandım. Yani bu şekilde. Bu tarafta balıkçılar varmış. O yüzden fazla gitmeme gerek yok. Aşırı kokuyor çünkü. Şuraya çekmesem olmaz. Bunlar da böyle dışarıya konulmuş, kurutulmuş şeyler. Buna bakar mısınız? Eşime iki dakika çocuğu emanet ettim. iki dakikada çocuk kendini mahvetmiş. Eline karpuzu vermiş, bir de uzanarak yiyor ya. Allah aşkına bu ne ya?
Adam mutlu oldu değil mi?
Mahvetmiş kendisini. Şapşik şapşik yiyor. Kendini de mahvetmiş. Arkadaşlar şimdi Tunus'un Aa, buralar çok güzel. Buralarda müzik de dinleniliyor diye biliyorum. O zaman bu meydan daha çok güzel. <laughs> Eşime bakar mısınız? Çantamı da verdim, tam oldu. <laughs> Ay zavallım vallahi. Halimden çok memnun ama. Cami dönüşünde buraları da turlayalım. Hadi gel. Şöyle hediyelik eşyalar satan mağazalar. Çok güzel, çok da seviyorum. Selamünaleyküm.
Ya ben de
<laughs> Çanta, şapka çok yakışıyor. Uyumlusunuz ama. Vallahi. Ne kadar şey ya, böyle sürekli ara ara sokaklar var. Ama bu şeyleri yapıyorlar. Takkileri yapıyorlar. Burada da yapımı var herhalde, şey yapıyorlar. Bonjour. Selamünaleyküm.
Dede.
Yapına bakalım yani. Çok da güzel yapıyorlar bence. El işi olan her şey güzeldir ya vallahi. Yani bu şekilde yapıyorlar. Au revoir, merci beaucoup. Şükran niye demiyorum?
Hadi şak şak şu diyor ha.
Şakşuka olabilir.
C'est
O az önce gördüğümüz ara yerler var ya, oralarda nargile şey falan da var. Ee, müzik falan da oluyor. Ay tövbe estağfurullah, bir an korktum. İçeride yatıyor bir de yaşlı, tövbe yarabbim. Burası da herhalde popüler bir yer. Bonjour. Ağız alışkanlığı olmuş. Sanki kendimi Fransa'da hissediyorum. Herkese bonjour, au revoir diyorum ya. Halbuki Arapça konuşabilirim yani. Selam aleyküm. Ee, e, hamsa şuya. Başka ne vardı? Başka şeyler gene vardı ya. Şükran. Yani bunları söyleyebiliriz. Neden söylemiyorum onu da bilmiyorum. Vallahi her defasında diyorum ki söyleyeceğim söyleyeceğim. Söylemeyi unutuyorum. Ya yoruldun mu sen? İki adım yürüdü yani. Sabahtan beri arabaylaydı. Gel gel, gitmiyoruz oraya, gel. Gel gel. Şunları da çekebilirsem, burası biraz kalabalıklaştı. Aa, bunlar çok güzelmiş. Güzel, bildiğimiz kapalı çarşı burası. Vallahi. Şuraya da bakalım, geri dönelim. Çünkü gittikçe gidiyor ve inanılmaz yorucu oluyor. Böyle sona gitmek kolay da dönmesi biraz zor oluyor. Biz baya baya bir geldik. Daha gideceğimiz başka yerler de var. O yüzden görüyorsunuz zaten boylu boyu gidiyor. Gitmemize gerek yok bence. Dönelim. Arkadaşlar bir de buranın kuyumcuları çok meşhur. Altınları çok meşhur biliyorsunuz. Şöyle bir içeri girelim mi? Bakalım ne bulabiliriz? Ne çekebiliriz? Eşim de gelseydi şuradaki altınlar. Ama şunlar var ya, aşırı güzel ya. Şunlar çok güzeller. Ben <laughs> şöyle boydan da kendimi çekmiş oldum. Şunların fiyatı acaba ne kadar? Gerçekten çok merak ediyorum. Ben daha böyle şatafatlı bir şey bekliyordum ya. Daha böyle büyük altınlar bekliyordum. Ha, şuradalar. Şuradakiler. Ay ne kadar büyük. Şunlar. Nargileler çok güzel şu. Efendim. Ay şu nargileler çok güzel, görüyor musun?
Burası bildiğimiz kapalı çarşıya benziyor. Aynısı. Şimdi var ya, burası aşırı sıcak ama şuradaki amcayı gösteremedim maalesef. Diğer amcayla beraber hem gömlek giymişler, üstüne de yelek giymişler.
Evet.
<laughs> Aşırı sıcak yani, böyle yelek dedim de mont gibi bir şey böyle, e, bilmiyorum yani, bana göre aşırı sıcak ve onlar da öyle giymişler.
Yüz metre sonra dümdüz ilerleyin. Dümdüz ilerleyin. Ardından sağa dönün.
İnsan alışınca demek ki soğuk oluyormuş. Burası gar mı oluyor?
Evet.
Hmm. Bunlar da eskiden e, köyden bir yere gittiğimiz zaman böyle bir yerde ne diyorlardı ona?
Kuzeybatı yönünde ilerleyin.
Gar.
Gar, gar, otogar.
Otogar bir tane şey vardı ya Silivri'de çok meşhur.
Terminal.
Aynen ona benziyor. <laughs> Arkadaşlar burada bile Türk restorantı aradık bulduk. Sultanahmet diye bir restoran. Dışarıdan güzel gözüküyor ama içerisine de bakalım. Sırf meraktan geldik. Halbuki aç değiliz yani. <laughs> Bakalım nasıl bir yer. Şu an buraya geldik. Eşim diyor ki yemek yiyelim. Ben diyorum ki yani gerek yok. Aç değiliz. Bence otelimize gidelim. Ne diyorsun, gidelim? Gidelim ya. Tamam gidiyoruz. Gerek yok çünkü. Baktık gördük. Eğer
Ama döner vardı. Döner orada yok ki, döner yiyelim.
e, kuskus yiyeceğiz ama.
Yoksa onu da yeriz. Burada ben tabak yiyeceğim az bir şey.
Allah'ım ya. Az bir şey yiyecekmiş. Bakalım. Senin azını da biliyorum ama neyse. <laughs> Ay. Şu an bizi polis durdurdu ve emin olun neden durduğunu da bilmiyoruz. Bize kırmızı ışıktan geçtiğimizi söylediler ama yani dikkat etmediğimiz için bilmiyorum. Olabilir de yani dikkat etmedik ya da bilmiyorum, hiç farkında değiliz. Durdurdular bizi. Bakalım, eşim gitti. Görebiliyor muyum? Bekleyeceğiz. Tam olarak neden durdurulduğumuzu anlamadık ama neyse bir şey olmaz. En azından bıraktılar bizi. Yalnız şöyle bir şey var. <laughs> Söylemem ne kadar doğru olur olmaz bilmiyorum ama söyleyeceğim. Ee, bir de şey aldılar mesela. Böyle rüşvet aldılar diyeyim ben size. Para aldılar, bizi bıraktılar. Bu şekil. Yani bize kırmızı ışıktan geçtiğimizi söylediler. Hangi kırmızı ışık, nasıl kırmızı ışık da bilmiyoruz. Para verdik. Gel, yani bizi bıraktılar. Hamza Mira, nasıl dağılmışsın öyle saçlar, aman Allah'ım. Ne kadar çirkinsin öyle. Çok mu yoruldun? Ha? Ne kadar çirkin olmuş saçlar öyle. Ay. Kapat. Kapatayım. Kirli. Allah'ım Allah'ım. Seni babaya emanet ettik değil mi?